Seçim süreci yaklaşırken de tabii biz de artık hızımızı arttırıyoruz. Mücadelemiz hepinizin bildiği bir mücadele. Ortak paydamız var. Ortak mücadelemiz var. Ortak mücadelemiz öncelikli olarak Cumhuriyet. Ortak mücadelemiz demokrasi. Ortak mücadelemiz Mustafa Kemal. Ortak mücadelemiz özgürlüğümüz. Ortak mücadelemiz insan hakları. Ortak mücadelemiz daha zengin, daha eşit ve hakça bölüşen bir Türkiye. Ortak mücadelemiz bu. Hepimiz aynı paydada buluşuyoruz. Şimdi dünden bugüne kadar bu bayrağı hiç elinden bırakmamış bir yerde konuşuyorum. Onun ağırlığını biliyorum. Hiç elinizden bırakmadınız. Her zaman bu bayrağı biraz daha yukarı kaldırdınız. Cumhuriyet Halk Parti bayrağını her zaman biraz daha üste taşıdınız. Ama hiçbirimizin görevi ve sorumluluğu bitmedi. Hepimizin sırtındaki yük emanet yük. Nedir bu yük? Az önce saydığım değerler bize miras kalan değerler değil. Miras kalan değerlerinizi yersiniz, bitirirsiniz. Size bir miras kaldıysa, bir gayrimenkul kaldıysa, bir şey kaldıysa onun üzerinde tasarruf hakkı sizindir. Siz onu istediğiniz gibi kullanırsınız. Ama bu değerler bizim üzerimizde tasarruf edebileceğimiz bir değerler değil. Bu değerler bizim bizden sonraki nesillere aktarmamız gereken değerler. Emanet değerler. O yüzden biz onları bizden sonrakilere teslim etmek, aldığımız gibi vermek zorundayız.